Göğün büyük peygamberlerinden ve İsrailoğullarını esaretten kurtarıp tevhidin rahmetine kavuşturmak için yola çıkan Musa Kelimullah. En büyük peygamberlerden ve hiç şüphesiz etkisi çok büyük olmuş büyük peygamberlerden biridir. Sihirbazlarla baş ettikten sonra Hazreti Musa'ya iman edenler birbiri ardınca başlarını kaldırmaya başladılar. Hiç şüphe yok ki Hazreti Musa'nın gönüllü ve gizli iman edenleri vardı. Bunlar Mısır'da Firavun sarayının tüm yerlerinde vardılar. Hatta Firavun'un kızının hamamda başını temizleyen saççısı, tarakçısı diye ifade edilen, Arapçada mışt, tarak demek. Maşita tarakçı kadın. Tarakla Firavun'un kızının dadılığını yapan Maşita da onların arasındaydı. Gizli iman edenlerden birisiydi. Bir gün hamamda Firavun'un kızını temizlerken, yıkarken, saçını tararken tarak yere düşer. Yere düşünce tarak, Maşita tarağı yerden alırken Bismillah der. Allah'ın adıyla. Halbuki Firavun döneminde Bismi Firavun, haşa tabii. Firavun'un adıyla denilirdi. Adet oydu. Yani kendini Allah yerine koyduğu için aptal öyle diyor. Bismi Firavun. Firavun'un adıyla. Ama Maşita boş bulundu bir an, kendini düşünemedi. Tarağı kaldırırken Bismillah, Allah'ın adıyla. Kadın birdenbire, Firavun'un kızı birdenbire hayret ve dehşetle o kim oluyor dedi. Allah kim dedi. Nasıl Allah'ın adıyla diyorsun sen? Babamın adıyla, Firavun'un adıyla demen gerekmiyor muydu? Maşita bir defa söz çıktı ağzından, yapacak bir şey yok. Ne yapabilir ki? Dedi ki kızına, kimseye beni ele verme. Beni şikayet etme. Yıllardır sana hizmet ediyorum. Ben Allah'a iman ediyorum. Ben Musa'nın Rabbına iman ediyorum. Yani o dönemde diyelim şöyle diyorlardı. La ilahe illallah Musa Kelimullah. Hani biz Muhammed Resulullah diyoruz ya. Onlar Musa Kelimullah. Musa Allah'la konuşandır. Allah bir, Musa onun peygamberi. Onunla konuşan anlamında. Ama Firavun'un kızı hemencecik haberi babasına ulaştırdı. Dedi ki baba, benim tarakçım var ya, hamamda bana bakan dadım var ya, Maşita var ya, evet o da Musa'nın gizli iman edenlerindenmiş. Sana değil Musa'ya iman ediyormuş.
Maşita'yı getirttiler. Denir ki Maşita Firavun'un sağ kolunun karısıdır derler. Maşita ile ilgili Allah Nebisi'nin güzel bir ifadesi var. Biraz sonra söyleyeceğim. Maşita'yı getirir Firavun, der ki Maşita sen bir boş bulunmuşsun. Benden başka bir ilahın adını söylemişsin. Musa'nın Rabbinden bahsetmişsin. Var mı böyle bir Rab? Maşita artık söz çıktı ağızdan. Geri dönecek bir şey yok. İmkanı yok. Dedi ki evet ben Musa'nın Rabbına iman ediyorum. Ben muvahhidim. Tek Allah'a iman ediyorum. Musa peygamber. Ya ben dedi. Ben Musa gibi bir peygamber göndermedim diyor Firavun. Musa gibi bir peygamber göndermedim. Şizofren desen şizofrenlere yanlış. Yazık. Desen ki ruh hastası, desen ki tımarhane kaçkını, tımarhanedeki muhterem insanlara büyük saygısızlık olacak. Akıl hastanesindeki insanlar onlara haksızlık olacak. Ama bu tam kendini Allah zannediyor. Meşhur rivayettir. Bir gün şeytan kapıyı çalar, Firavun içeride. Şeytan bir daha çalar, Firavun kim o der. Şeytan benim demez. Sonra kapıyı bir daha çalar, Firavun bir daha kim o der. Üçüncü kez şeytan kapıyı aralar. Şöyle kapının aralığından Firavun'a der ki ahmak der. Kapının arkasında kim olduğunu bilmiyorsun, bir de Allah'ım diyorsun. Derler ya şeytan bazen doğru söyler. <laughs> Şeytanın doğru dediği yerlerden biridir orası. Ya Rabbi biz sana iman ettik. İmanımızı kabul eyle ya Rabbi. Biz inşallah Müslümanız demiyoruz. Çünkü imanda inşallah elhamdülillah Müslümanız deriz. İmanımıza şüphemiz yoktur. Mevlam bizi bu imanla haşreylesin inşallah. Firavun Maşita'yla baş etmeye gücü yeter. Kendini öyle görüyor. Bir kadın neticede, zayıf bir kadın. Dedi ki Maşita bak seni öldürürüm. Firavun kızının tarakçısı ve dadısına söz geçiremedi dedirtmem. Sen benim Allah olduğumu kabul et, ilan et. Musa'nın bir sahtekar olduğunu söyle. Ben Firavun'u Allah bildim de seni bırakayım. Maşita söylemem dedi. Bana bulaşma, bana karışma. Ben iman eden bir kadınım kendi halimde. Ama ne dese Firavun Firavun'u tutmuş. Dedi ki Maşita'yı bağlayın. Maşita'yı bağladılar. Ellerinden ve ellerinden böyle kazıklara bağladılar. Firavun döneminde kazık dehşeti var. Kazıklara bağladılar. Dediler ki Maşita'yı ölünceye kadar bu şekilde azap edin ona. Aradan günler geçti. 2 gün, 3 gün Maşita direniyor. Küçük bir yavrusu var. Başka yavrusu da var. Süt emen çocuğu var. Maşita diyor ki bana yapacağınızı yapın ama çocuğum daha süt çocuğu. Bırakınız bari çocuğum onu doyurayım. Hayır diyorlar. Sen Firavun'un Allah olduğunu kabul etmedikten sonra senin çocuğuna süt vermene de razı olmayacağız. Hakikaten günlerde çok çirkin azaplara duçar kalacak, azaplara uğratılacak Hazreti Maşita.
Nihayet sabredecek. Hani diyor ya sabarna hatta melle min sabrina sabru kulna gaden ev ba'de gadin seyencelil emru. Öyle diyordu bu şiiri okurken Abdülhamid Keşk Mısır'da. İyi bir hatip. Sabarna hatta melle min sabrina sabru kulna gaden ev ba'de gadin seyencelil emru. Sabrettik. Öylesine ki sabrımızdan sabır sabırsızlandı. Sabrımız dahi baş kaldırdı. Dedi ki yarın ertesi gün mutlaka bir çıkış kapısı olacak. Çıkış kapısını zorluyorlardı. Maşita da cennete, şehadete uçacak ama şehadetin öncesinde çile var, ıstırap var, azap var. Hakikaten insan onurunu zedeleyen şeyler var. Firavun soruyor, yakından ilgileniyor. Maşita Musa'yı yalanladı mı? Diyorlar ki hayır, yalanlamadı. Bilakis Musa'nın arkasında duruyor. Firavun bir kadının yanında küçülüyor. Kadına kendini inandıramıyor. Dedi ki bu Maşita'nın neyi var? 2-3 çocuğu var dediler. Getirin çocuklarını. Getirdiler Maşita'yı. Firavun dedi ki benim acımam yok. Ya bana iman edersin veya senin bu çocuğunun boynunu keser, onun kanını sana içiririm. Maşita dedi beni öldür, çocuğuma dokunma. Sabilere dokunma, günahsız evlatlara kafa koparmaya alışmış bir vicdansız, bir despot. Maşita'nın çocuğuna mı acıyacak? Dedi ki getirin çocuğu. Getirdiler Maşita'nın yanında. Maşita'nın bütün ağlama ve sızlamalarına rağmen Maşita'nın çocuğunu kestiler. Koyun boğazlar gibi. Kanını Maşita'ya içirdiler. Bir tandır yaktılar. Tandırın içinde böyle bakırdan bir tepsi var. Dediler ki Maşita, senin çocuğunu bu tepsi içinde fırına süreceğiz. Azap üzerine azap, çile üzerine çile. Hazreti Maşita bütün sabrıyla direniyor. Bütün imanıyla, bütün salabetiyle, bütün duruşuyla Hazreti Maşita bir mümine yakışan, sadık bir mümine yakışan tavrıyla ateş azabına bir su gibi bakıyor. Gelen ölüme göğüs geriyor. Eğer Rabbim yazacaksa bana şehadet, hiçbir bakmam gelecek azaba. Yeter ki Allah razı olsun. Mavera Allah'ın dışındaki herkes bana düşman olsun. Yeter ki o bana yakın olsun. O dost olsun, bütün düşman, bütün insanlık ağyar olsun. Ne kıymeti var? Allah düşmansa bütün ağyar, dost olsa gayrisi ne kıymeti var? Nihayet Firavun'a dediler ki Maşita'nın çocuğu var, süt çocuğu. 5 aylık, 6 aylık. Firavun dedi ki onu da getirin dedi. Maşita'ya getirdiler. Çocuk annesini görünce, 6 aylık çocuk annesinin göğsüne atlamaya çalışıyor. Kokusunu duyuyor. Maşita ağlıyor, çocuk ağlıyor.
Firavun diyor ki orada bütün böyle dehşetiyle duruyor. Maşita diyor, sen ne kötü bir kadınsın. Çocuklarını feda ediyorsun Musa'ya. Bana tek bir cümle söyleyeceksin. Diyeceksin ki ey Firavun sen benim Rabbimsin diyeceksin. Bir kelime seni bırakacağım. Yoksa çocuğunu keserim. Ateşte diri diri yakarım onu. Maşita, sabretmen lazım. Elbette ki sabredenler sonuna erdiler. Hani meşhurdur men sabara zafara. Sabredenler zafere ulaştılar. Maşita kapılar açılacak. Bir azap vardır belki ama, yakan bir ateş vardır belki ama, can inciten bir azap vardır belki ama, ey Maşita bil ki sonunda cennetin sonsuzluğu vardır. Sayıların sonu var mıdır? Bana diyorlar ki bugün mail çekmişler hocam, cennetin sonsuzluğu ne demektir? Sayıların sonsuzluğu gibi işte. Nasıl sayıların bir sonu yoksa devam edecekse işte o da öyle bir şey. Nasıl sıfırın öncesinde ne var diye düşünemiyorsanız bir sonsuzluk, işte cennet ve cehennemin sonsuzluğu ona benziyor. Maşita direniyor. Çocuğunu getirdiler. Şeytan Maşita'nın gözüne göründü. Şeytan size de görünebilir. Dost zannedersiniz. İnsan suretinde şeytanlar var. Şeytan suretinde insanlar var. Dikkat ediniz. Maşita'ya şeytan göründü. Dedi ki sen ne kötü bir annesin. Senin hiçbir merhametin yok. Bak çocuklarını ikisini kestiler. Kanlarını senin boğazından akıttılar. Bu Firavun bu Sabi'yi de öldürecek. Hiçbir insafı yok. Maşita gel bir seferliğine de ki Firavun'a benim Rabbimsin de. Sonra tövbe et içinden. Gel çocuğunu harcatma. Yazıktır ona. Şeytan kayboluyor, melek görünüyordu Maşita'ya. Maşita ısbiri, sabret. İnneke alel hak. Sen hakkın üzerindesin. Sabret. Bir çıkış kapısı gelecek elbet. Baksana ateşte yakılanlar, şehitler hiç acı hissetmezlermiş. Baksana ateşe atılanlar atıldıkları ana kadar korkarlarmış. Ateşe düşünce hiç üzülmezlermiş. Ateşin akabinde bir cennet var. Bu dünyada cenneti bulduklarını zannedenler cennet bu dünyanın ötesinde bir cehennemle karşılaşacaklar. Bu dünyanın cehennemine katlananlar öteki alemde bir cennet görecekler. Maşita sabret. Maşita sabrediyordu ama çocuk sevgisi, anne merhameti bir an Maşita'yı daralttı. Maşita ağzını açtı. Firavun'a diyecek ki sen benim Rabbimsin. Tam bu cümleyi söyleyeceği zaman 6 aylık çocuk dile geldi. Hazreti Peygamber diyor ya, beşikteyken konuşan 3 çocuk var. Biri Maşita'nın çocuğu, biri Yusuf konusundaki çocuk, hani Hazreti Yusuf ile Züleyha konusu konuşurkenki çocuk, biri de Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu değil, Allah'ın peygamberi olduğunu söyleyen çocuk, 3 çocuk. Biri Maşita'nın çocuğu işte. Maşita'nın çocuğu birdenbire dile geldi. İsbir ya ummah inneki alel hak. Anacığım sabret, sen hakkın üzerinesin, üzülme dedi.
Firavun o kadar telaşlandı ki çocuğunu da Maşita'nın gözü önünde kafasını kopardı. Zulüm bu. Zalimler böyle. Diktatörler böyledir işte. Eman bilmezler. Hakikatin yollarını keserler. Suları keserler. Rahmete giden kapıları keserler. Merhamete uzanan secdeleri keserler. Onlar rükuyu sevmezler, secdeyi sevmezler, Allah'ın adını sevmezler. Onu bu topraklardan ve olduğu topraklardan silkelemek için akla hayale gelmeden gelmedik tezgahlar kurarlar. İnnel muluke izâ dehalu karyeten efsedûhâ ayeti kerimesinde ne kadar açık bir şekilde ifade ediyor. Bazıları var ki bir şehre girdiklerinde orayı ifsad ederler. Oranın asil olanlarını, şerefli olanlarını aşağılarlar. Şerefsiz olanlarını ise yukarı doğru çekerler. Kur'an'ın ifadesidir bu. Hep öyle yaptılar. Teraziyi bozdular, dengeyi bozdular, tarumar ettiler. Nesilleri dinsiz, dinsiz yaptılar. Kur'an'dan, İsa zamanında İncil'den, Musa zamanında Tevrat'tan, Hazreti Davud zamanında Zebur'dan uzaklaştırdılar. İbrahim zamanında, Aleyhisselam zamanında değişmiyor bunlar. Nemrud oldular, ateşe attılar. Resulullah zamanında Ebu Cehil oldular, önüne dikildiler. Hazreti Musa zamanında Firavun oldular, önüne dikildiler. Değişmedi kişilikleri, şahsiyetleri hiç değişmedi ama. Ama gün gelecek bu yazgı değişecek. Gün gelecek değişecek. Rabbani olanlar dünyaya rahmet sunacaklar. Kahır ve zulüm değil, rahmet sunacaklar. Firavun dedi ki Maşita'yı ve yavrusunu fırına atın. Aslında Maşita'ya dedi ki Firavun, seni kesmeden önce son bir dileğin var mı? Hadi söyle bakayım. Maşita dedi ki çocuklarımı kestin, ne yapacaksın? Dedi ki onları yakacağım, fırına atacağım. Maşita dedi beni de fırına at. Senden bir ricam var madem yapacaksan. Şu bakır tepsi var ya büyük. Evet. Beni, iki çocuğumu, üç çocuğumu o tepsinin içine koy, beraber bizi aynı fırına at. Belki mahşerde ben onlarla beraber olurum diyordu. Firavun diyordu ki bunu yapacağım. Dediğini yaptı. Maşita'yı da şehit etti. Maşita'yı ve üç çocuğu veya iki çocuğunu aynı fırının içerisinde yaktı. Allah Nebisi Miraç'tan geçiyordu. Miraç'a çıkıyordu. Miracın katlarını, sokaklarını geçerken göğün sokaklarını, göğün caddelerini, semanın sokak ve caddelerini geçerken Allah'ın Resulü müthiş bir koku duydum diyor.
Müthiş bir koku. Güzel bir koku. Ben gökte kazılmış bir mezar gördüm diyor yani hani. Göğe kazılmış bir mezar gördüm. Dedim ki Cibril nedir bu? Dedi ki ya Resulallah, bu Musa Aleyhisselam'a iman eden, Firavun döneminde sabreden mümine bir kadının mezarıdır. O kadının ve yavrularının, Maşita'nın ve yavrularının mezarıdır. Allah'ın Nebisi Miraç'ta dinliyor, izliyor ve mübarek burunla kokusunu alıyordu. Selam olsun şehitlere, Sümeyyelere, Zinnirelere, selam olsun hem bin selam. Sana geldik yaralar öyle dermansız. Bir dermanı var yaraların elbet Abdurrahman'ın dediği gibi. Bir dermanı var yaraların. Muhammed dokunacak o yaralara. Aleyhissalatü vesselam. Gönlümüz yaralı, gönlümüz şaşkın, gönlümüz mizanı kaybetmiş. Kıblesi belli ama nasıl döneceğini tam bilememiş. Yaralı, yaralı yürekler, bir dermanı var elbet var. O derman Muhammed Mustafa'dır. Elbette ki aleyhissalatü vesselam. Ey Nebi üzgünüm, müteessirim ey Resulüm, ey gözümün ışığı, ey canımın cananı, ey babam ve anam kendisine feda olduğu zat, ey Muhammed Mustafa, üzgünüm seni insanlığa tanıtamadığımız için, seni insanlığa hakkıyla taşıyamadığımız için, sana layık birer mümin, birer Müslüman olamadığımız için üzgünüm ey Nebi. Hakikaten üzgünüm. Mahşer aleminde seni gördüğümde, seni gördüğümüzde yüreğimizden, ağzımızın dolu dolusunca senin ümmetiniz geldik diyecek halde değiliz. Desek bunu diyeceksin ki siz Ömer'ime, siz Ebu Bekir'ime, siz Hüseyin'ime, siz Hasan'ıma hiç ama hiç benzemiyorsunuz ki diyeceksin. Sizin derdiniz başka, sizin derdiniz fitne, sizin derdiniz düşmanlık, sizin derdiniz dünyalık. Siz ahireti unuttunuz, birbirinize uğraşıyorsunuz. Siz benim ümmetim olamazsınız. Ben böyle bir ümmet yetiştirmedim. Siz ilerlemediniz, geri kaldınız, başkalarının arkasından yürüdünüz. Hayır, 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 hayır. Benim ümmetim dünyanın en önünde olanları olmalıdır diyeceksin. Üzgünüm ey Nebi, bin defa üzgünüm ey Nebi. Ve o gün o manzarayı Hazreti Maşita'ya uygulanan bu zulmü görenlerden bir kadın vardı. O kadını kim biliyor musunuz? Firavun'un karısı Asiye. O da oradaydı. Hazreti Maşita'ya uygulanan bütün ıstırapları farkında görüyordu. Kocasına dedi, Firavun'a dedi ki, sen ne kadar imansız bir adamsın. Sen ne kadar vicdansız bir insansın. Bir kadına bunu yaptın, çocuklarının kanını içirdin ona. Bir kadını ve çocuklarını tandırda pişirdin, fırında yaktın. Sen nasıl bir insansın dedi. Ben nasıl senin gibi bir insana kadın olmuşum? Bana yazıklar olsun dedi. Firavun nasıl bana isyan edersin sen kimsin dedi. Ben dedi Musa'ya iman ettim dedi. Ben Musa'nın Rabbini kabul etmişim.
Firavun iyice çıldırdı, iyice dellendi. Nasıl dedi benim karım Musa'ya iman eder, benim ilahlığımı kabul etmesi gerekirken sen bir zalimsin, sen bir şeytansın, sen ilah olamazsın dedi. Firavun dönüyordu Hazreti Asiye'yi kastederek, bu kadını çarmıha gerin, düzeltiyorum, bu kadını kazıklara gerin, kazıklara gerin diyordu. 4 tane kazık kazıyorlardı. Hazreti Asiye'yi iki ellerinden, iki ayaklarından çivileyerek o dört kazığa bağlıyorlardı. Aç bırakacaksınız, bana dönünceye kadar diyordu. Aç bırakacaksınız onu. Mısır'ın orada ve Firavun sarayında yayılıyordu bu. Firavun kendi karısına Asiye'ye hakim olamıyor. Asiye çok iyiliksever. Mümine bir kadın, gizli gizli bir mümin, gizli gizli Allah'a iman eden, Hazreti Musa'ya iman eden bir kadın. Hazreti Asiye bütün bütün sıkıntılara rağmen, bütün çilelere, bütün baskılara rağmen imanını muhafaza etti. Artık son nefeslerindeydi Asiye. Bütün işkencelere su vermedi, yemek vermedi, kırbaçlattı Hazreti Asiye'yi. Firavun gururuna yediremiyor. Benim karım nasıl olur bana isyan eder? Benim ilahlığımı ilan etmesi gereken bir kadın nasıl bana karşı direnir? Asiye direniyordu. Firavun en sonunda bu kadını dövün ölünceye kadar döveceksiniz. Hazreti Asiye, Tahrim suresi 11. ayet Asiye'yi anlatır. Sadık bir mümineyi anlatır. İlginçtir, ilginç, ilginçtir. Kur'an, Firavun'un despotluğunu anlatırken Asiye'nin imanına işaret eder. Ve Firavun'un karısı Asiye'yi örnek tutun der. Demek ki Firavun'un sarayından Asiye çıkar, Musa çıkar. Ne kadar garip. Firavun'un sarayından bir Asiye, bir de Musa çıkar. Allah iman edenlere Firavun'un karısını örnek gösterdi. Hani o Rabbim bana katından bir cennete bir ev yap. Beni Firavun'dan ve onun yaptığı işlerden koru beni. Zalimler topluluğundan kurtar demişti. Hadi ya. Rabbi ibni li beyten fil cennet diyor Hazreti Asiye. Rabbim bana cennete bir köşk yap. Ev yap. Asiye son nefeslerinde gülümsüyor. Gülmeye başlıyor Asiye. Niye biliyor musunuz? Allah perdeyi kaldırıyor, Asiye'ye cenneti gösteriyor. Allah Asiye'ye cennete gireceği makamı gösteriyor.
Makamını gösteriyor. Melekler diyorlar ki Asiye senin yerin burası. İşte. İşte Asiye bunu görünce gülmeye başlıyor. Firavun görünce bu kadın çıldırdı diyor. Bu kadın delirdi. Ölürken işkenceye rağmen gülüyor bu kadın. Bu kadın deli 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 diyor. Öldürün bu deli kadını. Ve Asiye Firavun'un adamlarının zulmü ve baskısı altında şehit olarak Allah'ın huzuruna gidiyor. Selam olsun Asiye'ye, selam olsun Meryem'e, selam olsun, selam olsun, selam olsun Fatıma'ya, selam olsun Aişe'ye, selam olsun Hatice'ye, selam olsun Amine'ye, selam olsun Hakk'ın, hakikatin, rahmetin kapısından dönmeyenlere, kapının tam ortasında, Cennetül Meva'da, Firdevs'te, Cennetül Firdevs'te, Muhammed Nebi'ye, komşu olanlara, Hazreti Musa'ya, Hazreti İsa'ya, Hazreti İbrahim'e komşu olanlara 100.000 milyar kez selam olsun. Bazen bana soruyorlardı. Şimdi de kendi kendime soruyorum. Bu ülkede konuşurken hedefin ne diye konferanslarda, televizyon programlarında yüreğimden geçen tek bir arzum ve isteğim var. Bu ülkede yaşayan herkesin gönlünde Muhammed bayrağı asmak. Hazreti Muhammed'in bayrağını her gönle dikmek. Benim bütün hayatımda bir hedefim var. O da Hazreti Muhammed'i anlatmak. Aleyhisselatü vesselam. Hazreti Muhammed'in bayrağını, onun isminin bayrağını gönüllere dikmek. İşte o zaman işimizi yapmış olacağız. Bir kişi bile bu konuda yetersizse o zaman biz görevimizi yapmadık. Dilerim şu isim, şu görünen Muhammed ismi son nefeste gözümüzün önünde olur. Ona bakarak Allah can vermeyi nasip eylesin. Hepimize, bana, size, şu anda bizi izleyen herkese Allah bunu nasip eylesin inşallah.